Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Bu seferki videonun konusu tabii ki Light Hotspot geçişi. Biliyorsunuz 2 gün önce ilk bir video hazırlamıştım geçiş sonrası. Şimdi nihayet ortalık iyicene toparladığı için bir video daha hazırlayayım. Son durumu paylaşayım istedim. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar son güncellemelerle POC rate, transaction rate, witness count falan hepsi güzeldi. Witness count çok iyi çıkmıyor ama POC rate yeterli burayı görmek için. Gördüğünüz gibi geceden itibaren bayağı toparladı. Zaten şu anda hotspotlarınızın hareketlerinde de görmeye başlamışsınızdır. Bir grup daha henüz görmemiştir ama bir grup az da olsa görmeye başlamıştır. Bunun sebebi de ne? Hemen onu da şey yapayım arkadaşlar. En büyük sorun validatörlerdi. Şu anda bakın büyük bir kısmı nihayet son yazılımları güncelledi ama dün falan ondan önceki gün neredeyse yarı yarıyaydı. Bu validatörler dediğimiz şeyler biliyorsunuz Light Hotspot geçişinde hep daha önce videolarda anlatmıştım. Esas yükü şu anda onlar alıyor. Bizim hotspotlarımız bu sayede Light'a dönüşüyor. Tabi validatörler de sizin bizim gibi insan olduğu için ve maalesef bazı insanlar işte böyle şeylerde sorumluluğunu tam yerine getirmediği için ve bunların yazılımları otomatik olmadığı için, çünkü bunlar sunucu arkadaşlar. Bu insanlar 10.000 HNT stake ediyor. Yazılımları kendi yüklüyor ve sunucuları kendi yönetiyor. Yani otomatik yüklenmesi de yetmiyor. Neden? Mesela 80-80 portunu açmamıştı ilk günler bazı validatörler. Neyse ekip dün bayağı yoğun çalıştı. Sürekli bakın Discord'da ben takip ettim. Gün işlerim vardı ama adım adım bütün gün boyunca çalıştılar. Ve sonucunda şu noktaya geldi. Validatörler için bir 1.10.6 sürümü, zorunlu sürüm yapıldı ve işte 80-80 portunu da mutlaka açın dedi. Ve bu sefer herhalde artık validatörlere ulaşıldı ya da onlar ya biz önemliymişiz burada deyip bayağı büyük bir çoğunluğu yükledi. Ve de ayrıyetten gene de bu validatörlere güvenilmediği için sonuçta dediğim gibi bunlar da gönüllüler sizin bizim gibi. Adamlar o kadar para yatırmış olmasına rağmen sunucusuna iyi bakmayabilir ve bu iyi bakmayanlar yüzünden sistem sıkıntı olmasın diye 05.13 yani 2022 05.13 sürümünü yayınladı ekip ve onunla şöyle bir özellik koydular. Eğer bir validatör kötüyse, iyi performans göstermiyorsa 15 blok kadar bakıp bir sonrakine daha düzgün çalışana geçiyor. Böylelikle bir hotspotunuz kötü bir validatöre bağlı kalıp Onun yüzünden hiç böyle hareket görmememizin sebebi oydu bu arada. 2 gündür. Bazıları çok kazanıyor, bazıları az. Onu hep anlattık. Ona rağmen tekrar tekrar sorular geliyor. Arkadaşlar bir grup çalışıp bir grup çalışmayınca çalışanlar günlük dağıtılan ödüller sabit olduğu için onlar daha fazla alıyordu. Bakın benim ona yakın hotspot'um var. 2-3 tanesi çok iyi çalışıyordu. Geri kalanı çalışmıyordu. Fişini çektim, bir şey oldu. Elektrik kesildiydi evde. O çok iyi çalışan birdenbire sustu. Başka biri şey yaptı. Bu gayet normal. Yani bazen de görüyorum grupta falan bunun arkasında böyle çok Hollywood filmlerin şeyinden mi ya da başka şeylerden mi etkileniyoruz? Komplo teorisi falan. Yani işin komik tarafı açık kaynak bir teknoloji. Orada gördüğünüz tüm yazılımlar açık. Yani dünyada bu kadar şeffaf, bu kadar açık bir ekip yok. Dünyada bu kadar büyük bir network'ü bize rağmen yönetebilen bir ekip yok. O yüzden yani <laughs> ortada adamlar çalışıyor. Discord'da, burada bakın blockchain şeyinde bütün ekip sorunları bildiriyor, şey yapılıyor. Ama onlara bakmadan etmeden bazı arkadaşlar yani anlamsız bir şekilde. Bu arada her seferinde de bakıyorum her bir sorunda aynı kişiler yazıyor. Sonra ortalık toz duman olunca onlar hiç şey olmamış gibi şey de yapıyorlar. Arkadaşlar yapmayın. Buna hiçbir faydası yok. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz bu projeye inandığımız için. İnanmıyorsanız satın cihazlarınızı zaten. Devam etmeyin. Ama ne olur insanlara ben buna şey yapamıyorum. Yani böyle iftira şey hoş bir şey değil. Hani tam kapalı kapılar ardında bir şey olur. O da doğru değil de hadi orada şey derim ama burada her şey açık. Ha, hataları var. Hatalarını işte zamanda güzel test etmeleri lazımdı. 700 bin hotspot sahibiyle bir test düzenlememiz lazımdı. Hepimiz gönüllü. Birer cihaz daha almalıydık falan. Ben 20 yıldır yazılım işindeyim. Yani bu işler o kadar kolay değil. Ha, yapılabilir mi? Yapılır ama işte gördünüz bakın validatörler bile normal ana işlerine dahil olmadılar. Hani bizlerle böyle bir ciddi test yapalım desek biz de umursamayacağız. Dolayısıyla bu işler şey değil. Ha, hataları var, okey, ama böyle komplo teorileri, iftira şey yapacak seviyesinde değil. Ne olur? Yani bunu biraz şey yapmamız lazım. Ha, ben bu arada çoğunluk yapmıyor bunu. Ben azınlığa söylüyorum ama o azınlık böyle ortamlarda çoğunluğu öyle bir şeye getiriyor ki çok üzücü oluyor yani. Neyse dediğim gibi arkadaşlar şimdi sonuca gelirsek sistem toparlamaya başladı. Artık bundan sonra geri dönüş yok. Tekrar önceki videolarda söyledim. Gene hatırlatıyorum. Bazıları soruyor. Abi işte ben işte relate görüyorum, offline görüyorum, şu oluyor. Ya onların önemi yok arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye devam ediyorlar. Hani geri dönme olur falan diye. Bakmayın onlara. Onların hiçbir önemi yok artık. Portunuzun açık olması şöyle oluyor. Ben hala kullanıyorum. Hani down mı değil mi? İşte elektrik kesilmiş. Onu o sayede anladım.
Orada ne olacak bilmiyoruz. Kapattığı zaman portlar da otomatik kapanacak mı? Nasıl bir şey yapacağız? Onu göreceğiz. Ama dediğim gibi şu anda önemi yok. Statik IP'lerimizi iptal edelim mi diyor soruyorsunuz. İptal etmeyin. Bekleyin arkadaşlar. Bakın düzeliyor. Yani bir hafta sonra zaten onunla ilgili de video yaparız. Yeni cihaz tanımlayacaklara da belki artık bugünden itibaren olabilir ama ben olsaydım yarın falan beklerdim. Ki bende de öyle bir cihaz var. Bir şey göndermişti vendor. Bir aydır duruyor. Mesela bu iş için kullanacağım. Aynı evde deneyeceğim. Kurulum nasıl oluyor bakacağım. Mesela onun üzerinde eski yazılım var. Sonuçta sipariş verdiğiniz yolda olan cihazların üzerlerinde eski yazılımla gelecekler. Otomatik onu alacak mı? Güzelce kurulum olacak mı? Onları da deneyeceğim ama şu anda artık bundan sonra toparlar. Sensecap'lerimin işte deminden hepsi güncellendi. Sizin de üreticileriniz bugün içinde şey yapacaktır. Ha, bazıları tembellik gösterir. Hafta sonu geldi diye Çinli. Pazartesiye kalabilir. Şaşırmayın. Bakmanız gereken versiyon bu. Bakın 13 versiyonu. Bu yüklüyse, dashboard'unuz yoksa cihazınızın, şeyden lokal arayüzü yoksa Diagnostic Report ekranından bakabilirsiniz yüklü olan sürümü. Bu gelirse ortalık toparlar. Ama zaten dediğim gibi şimdi POC arttığı için, cihazlar beacon atmaya başladığı için siz de düzgün validatörlere bağlanmaya başlayacağınız için ve validatörlerin çoğu toparladığı için bence artık yani sistem daha iyi duruma gelir. Böyle bir hızlı video yayınlayayım. Son durumu paylaşayım istedim. Gene dediğim gibi akşama belki fırsat bulursa canlı yayın ayarlayacağım. Yapamazsak da bile güncelleri yayınlarım. Şimdilik bu kadar paylaşacaklarım Light Hotspot'larla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.